Arkadaşlar selam. Yeni bir videoyla buradayım. Ee, bu arada farkındaysanız oturduğum yeri değiştirdim. Kameranın açısı da değişmiş oldu tabii ki. Bir de bu şekilde denemek istedim. Bakalım nasıl çıkacak. Ama biraz önce bir deneme yaptım nasıl göründüğüne dair. Sanırım hiçbir yerden e, üzerime doğru ışık vurmuyor. Yani olduğum gibi çıkıyorum şu an sanırım. Renkler de öyle görün- görünüyor. <clears throat> Pardon. Dolabın önüne geçtim böyle arka fon düz olsun diye. Ama bakalım ara sıra yine diğer arkası poster e, fonlu olan tarafta da çekebilirim. Biraz da böyle çekeyim dedim değişiklik olsun diye. Bu videoda öncelikle çok az böyle bir dört parçalık bospa alışverişimi göstereceğim. Sonrasında da Pastel'in bana yolladığı yeni oje serisinin ojelerini tanıtacağım, göstereceğim sizlere kısaca. Ee, çarşamba günü yine Bospa'ya gittim. Bir süre artık ara vermeyi düşünüyorum. Çünkü bir aydır e, her hafta çarşamba Bospa'ya gider oldum. Ve her gittiğimde de birkaç parça şey alıyorum. Yani biraz e, kendimi artık durdurmam lazım, ara vermem lazım. E, yani her ne kadar ucuz olsa da aldığım şeyler çok fazla tişört birikti. Daha yazlıkları çıkarmadım ama ona rağmen bir sürü tişört birikti, dışarıda duruyor. Ee, yazlıkları çıkarınca da herhalde giymediklerimi bayağı bir vereceğim, atacağım yani hiç giymediklerimi. İnşallah vardır giymediklerim de azalır biraz çünkü çok tişört aldım. Bu son bir aydır, iki aydır. Dört parça şey aldım. Bu sefer e, iki tane etek de aldım. Değişiklik oldu. Hep bluz alıyordum, tişört alıyordum. Bir tanesi bu üzerimdeki. Görünecek mi bilmiyorum. Şöyle böyle boyu çok kısa olmayan, çok uzun olmayan. Bunun deseni hoşuma gitti. Böyle tribal dövme desenlerine benzettim. Zaten siyah e, kıyafetleri sevdiğimi biliyorsunuz. Mor da siyah da candır. Üzerindeki desen çok hoşuma gitti. Böyle dikenli tel gibi böyle bir tribal değişik bir desen var. Bunu beş liraya aldım. Çok da rahat, çok sevdim. Bir tane daha yine böyle grili siyahlı aldım. Bu da beş lira. Ee, bu da bu şekilde. Bu arada üstümdeki medium beden. Bu göstereceğim X large. Bir de Zara diye etiket koymuşlar ki Zara olmadığı belli yani. Etiketleri alıp alıp böyle bunlara takıyorlar.
Da bu şekilde. Kolları şöyle. Böyle fümeli siyahlı dalga dalga bir desen. Da bu şekilde. Bunu da çok sevdim. Çok ferah, rahat. Ee, X large yazdığına bakmayın. İşte X large gibi görünmüyor zaten farkındaysanız. Hani böyle medium gibi bir şey yani. Ee, her bedene girebilmek kapasitem var benim <laughs> arkadaşlar. Bazen small'unu alıyorum, bazen medium, bazen X large. Ama tabii böyle bol e, kesim giymek istediğim için de X large almamda bir sakınca olmuyor. Gayet hani rahat duruyor üstümde, dökük duruyor. Yapışan şeyleri e, son bir, bir senedir, iki senedir hiç üstüme yapışan şeyleri giymeyi sevmiyorum. Bir anda öyle bir huy edindim. İki tane de etek aldım arkadaşlar. Şu, benim renkli eteğim yoktu. Böyle üstü saran eteklerden. on liraydı. Ben de almak istedim değişiklik olsun diye. Bunun rengine bayıldım. Böyle çingene pembesi mi, fuşya mı artık siz söyleyin. Çok tatlı bir rengi var. Buna bayıldım. Bunu da small medium aldım. Buna da Zara yazmışlar. Hatta Zara'nın iki tane A'sı var. Bakar mısınız? Komedi. Tişörtte normal Zara yazıyor. Yani ilahi pazarcı amcalar. Bunun da rengine bayıldım böyle. Aslında böyle petrol mavisi gibi daha çok tatlı bir ton vardı. Ondan alacaktım. Ama onun bedeni kalmamıştı. Büyük bedenler vardı, küçük bedenler falan. Ben de onun yerine bunun rengini beğendim. Bunu alayım dedim. Böyle çok kısa değil tabii. <clears throat> Ben de kısa olduğum için böyle dizin üstünde duruyor hafif. Da böyle bir etek. Diğer etek de böyle hani rahat günlük giymek için aldım. Bu biraz e, dandik aslında arkadaşlar. İlaçlama arabası geçiyor. Nefret ediyorum şu sesten. Şu bitsin sonra devam edeceğim. Yani videomun içine etti. Her gün geçiyor bu ilaçlama arabası. Acaba işe yarıyor mu? Geçen ay annemlerin odasında şu kadar bir ölü böcek bulduk. Yani ne işe yarıyor o zaman bu adamlar? Yani böyle gereksiz bir bilgi de verdikten sonra böcek konusunu kapatarak şöyle bir etek aldım. Bu etek de beş lira diye bir de günlük giyerim, böyle rahat göründü gözüme diye aldım. Bu da small ama gayet rahat oldu. Şöyle dökük dökük bu tarz elbise ve etekleri sevdiğimi söylüyorum ben hep sizlere. Aslında bunun penyesi çok ince gibi görünüyor. İç gösterir sandım aslında ama iç göstermiyor sanırım.
Şurayı böyle biraz göbeğimin üstüne getirerek e, giyiyorum. Şu kısmını giydim, denedim yani. Biraz yukarı çekiyorum. Şu kısımda böyle aşağısı böyle böyle sallanıyor. Ben bunları çocukken dönen etek derdim. Hep dönerdim böyle evin içinde salak gibi. Heh. Eminim çoğu arkadaş, kız arkadaşımız yapmıştır bunu. Şimdi gelelim. Geçen hafta Pastel bana şöyle şirin bir kutu yolladı. Bu şirin kutudan ne çıktı arkadaşlar? Evet. Böyle pastel çok cici tonlarda altı tane oje çıktı. Pastel e, bu seriyi yeni çıkarmış bahar için. Yeni renkler. Pastel Candy Colors serisi arkadaşlar. Pastel'e çok teşekkür ediyorum. Blogumda da paylaştım. Öncelikle tırnaklarımdaki ojeyi göstereyim. Ee, siz bizi, beni bilirsiniz. Ben böyle pastel açık renk ojeler sevmiyorum, sürmüyorum. Ama pastel sayesinde e, değişik değişik renkler denemiş oldum. Hiç tarzıma uymayan renkler. Gayet de yani annem yakıştırdı mesela. Başka renkleri sürdüğümde de bazı arkadaşlar yorum yaptı, yakıştırdı. Ama ben yine garipsiyorum ve başkasının eline bakıyormuşum gibi geliyor. Benim şu an elimde olan şu e, nane yeşili mi dersiniz, mercan, e, mercan diyorum bir dakika. Kafa gitti. Bundan önce mercan sürmüştüm. E, cam göbeği mi dersiniz, nane yeşili mi dersiniz artık. Böyle bir yeşil tonu. Daha önce hiç böyle bir yeşil ton <laughs> sürmemiştim. Bu bir ilk oldu. Bunun numarası yüz kırk beş arkadaşlar. Böyle bir renk. Bu üçüncü sürdüğüm, denediğim renk aslında. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Böyle tonlar, ben garipsiyorum böyle tonları tırnaklarımda. Sizce yakışmış mı? Bu konuda da yorum yapabilirsiniz aşağıya. Diğer renkler, iki rengini daha denedim. Hatta blogumda paylaştım. Şu iki rengi denedim bu tırnağımdakinden önce. En çok bunları merak etmiştim. Lila ve böyle somon mercan arası bir renk. Şişede gördüğüm zaman ilk bunları merak etmiştim. Bunların numaraları da somon olan yüz kırk bir, lila olan yüz kırk iki arkadaşlar. Bunları blogumda paylaştım. Ee, tırnaklarıma böyle sıra sıra bunlardan sürüp kalın French yaptım yine birbirleriyle kombinleyerek. Böyle ikisini kombinleyip bir manikür yaptım, paylaştım blogumda. Onun linkini de videonun altına ekleyeceğim. İsterseniz hani merak ederseniz tırnağımda duruşunu videonun altındaki linkten bakabilirsiniz arkadaşlar. Şunun rengi çok açık geldi bana açıkçası. Aslında hepsi açık renkler de Yani bu pastel tonları seven çok insan var biliyorum. Pastel tonlu ojeleri seviyorsanız bence bir göz atın derim. Bunlar satışa çıkacakmış yani yavaş yavaş bütün mağazalara, e, parfümerilere dağıtıma başlayacakmış. Belki de başladı, başlamış yani sanırım. Bu renkleri seviyorsanız bakın yani gerçekten tam böyle baharlık, yazlık e, tonlar. Bunlar da böyleydi. Diğer e, üç renge gelecek olursak. Şu benim hiç sürmeyeceğim, en e, sevmediğim renk sarı. Böyle bir sarı. Bu da yüz kırk, e, yüz kırk üç numara. Tabii ki sarı seven arkadaşlar da vardır ama yani hiç e, kullanmadığım tek renk sarıdır diyebilirim arkadaşlar. Daha sonra şöyle tam bir bebek pembesi yüz kırk dört numara. Bu da yine beni, bana hiç uymayan bir renk. Bunu annem beğenmişti gördüğünde. Belki ona veririm, kullanırım bilmiyorum. Bu da böyle bebek rengi. Tam cici kız renkleri gördüğünüz gibi. Ve son olarak da şöyle değişik bir yeşil. Bu su yeşili demiş bazı arkadaşlar. Ben bunu tam tanımlayamıyorum. Su yeşili diyelim o zaman. Bu da yüz kırk, yüz kırk numara. Açıkçası ben yeşil oje pek sevmem, söylüyorum. Hep en sevdiğim yeşil ojem zümrüt yeşili, Alix Avien'dir. Ama bunun yeşili çok değişik geldi böyle. Hiçbir markada görmediğim ilginç bir yeşil tonu var. Ee, bu tırnağımdakinden sonra belki de bunu deneyebilirim. Zaten hani hepsini tek tek deneyip e, paylaşacağım blogumda tanıtmak amacıyla. Ama şunları kullanarak yaptığım manikürün linkini videonun altına ekleyeceğim arkadaşlar. Ayrıca bu tırnağımdaki ojeleri de fotoladım. Bunları da bir iki güne bloguma koyacağım, paylaşacağım. Pastele çok teşekkür ediyorum. Bu cici kutu için, ojeler için. Yapıları, her şeyi zaten çok güzel. Bildiğiniz pastel ojeler arkadaşlar. İki kat sürüyorsunuz. Aynen şişedeki rengi veriyor. Bu arada bugün e, Essence, üç Essence ürününü kullanarak e, yaptım makyajımı. Onu da fotoğraflayıp bloğa koyacağım. Şu son aldığım bir mor Essence far vardı biliyorsunuz. İlk defa bu farımı denedim bugün bu video çekimi için. Şöyle bir mor renkti. Gerçekten çok beğendim. Arkasında metalik efekt diyordu. Ben de Allah Allah demiştim. Hani niye öyle yazmışlar? Bana normal mor gibi görünmüştü. Gerçekten de metalikmiş. Hani merak ederseniz diye söyledim. Görünecek mi bilmiyorum. Şu an gözümde Bu far var. Çok beğendim. Ayrıca Essence'in göz kalemini, mor göz kalemini ve allığını kullanarak, Essence'den üç ürün kullanarak makyaj yapmış oldum. Öyle denk geldi aslında. Bu video böyleydi arkadaşlar. Ee, bu arada daha önce söylemiştim biliyorum, onda bir gecikme oldu. Film önerileri yapmaya başlayacağım demiştim videolarda. Bu videodan sonra bir tane film önerisi videosu çekeceğim. Artık başlıyorum filmlere. Ee, arada dizi önerileri de katabilirim. Film, dizi karışık olacak. Yani film seven, filmle ilgilenen arkadaşlar takip edebilirsiniz beni. Öyle çok hani çok fazla izlenmiş, çok duyulmuş, bilinen filmlerden de önermeyeceğim. Hani dediğim gibi daha çok fazla insanın izlememiş olduğu ya da izlemediği, benim çok beğendiğim filmlerden önereceğim sizlere. Bu videoda böyle bitmiş olsun arkadaşlar. Çok teşekkürler izlediğiniz için, dinlediğiniz için. Bu açıdan, bu fondan görüntü nasıl olmuş? Bunun hakkında da mutlaka yorum yapın videonun altına. Unutmayın. Ee, yani diğer tarafta çok hafif de olsa ışık vuruyordu sanırım. Böyle daha iyi olmuş da olabilir. Müziğin sesi geliyor mu? Değişik oldu ya. Yani bu fon nasıl? Bu açı nasıl? Bunun hakkında da yorum yapın. Çok teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.